Bugün o adam bana dokununca ne hissettin?
Öfke.
Sen de öldürmek istedin değil mi onu?
Ben daha çok kendime kızdım. Seninle geçirdiğimiz her anın ne kadar kıymetli olduğunu anlamamışım ben Ayşe. Her saniyenin, her dakikanın kıymetini bilememişim. Ayşegül, seni ne kadar çok seversem seveyim hep eksik kalacakmış gibi korkuyorum ben.
Beni kimse sevmedi sen gibi. İçim direnir. Senin yokluğundan bu yana gönlüm aşk dilenir. Şimdi yüküm ağır, dolu bir dert treni. Seni kırdığım için özür dilerim, üzgünüm. Sana ayırmadığım saatlere üzgünüm. Sana uğramadığım günlere kırgınım. Eline dökmediğim güllere kırgınım. Yüzüne bakmadığım günlere beni kimse özlemedi sen gibi. Vefasızlık ömrüm, pişmanım, sürekli ilgisizlik gördüm. Kendi kazaklarımı lime lime etlerinden ördüm. Yüzüne bakmaya yüzüm yok, ışıklarını söndür. Hayalet gibiydim, seni anlamamak inancımdı. Kalbinde kiracındım. Meğer döktüğün her gözyaşı bir dar ağacıymış. Özlemek sana direnmekten acıymış. Velakin pişmanım inanmasam da, görmesem de, sesimi duymasam da, senden bir beklentim yok be gülüm, olmasın da. Bu basit bir mektup, gözlerin dolmasın da benim gibi birini. Nasıl olur da sevdin, nasıl olur da yıllar yılı gülümsemeni verdin. Bak şimdi uzaktasın, tek başıma bu derdi kafamı duvara vurarak taşıyorum kadın. Kendime kızgın, kendime kırgınım. Artık azalttım şu mürekkepli zıkkımı. Her dokunuşsan kendimden alamıyorken hırsımı. Al, yokluğun sende kalsın tılsımı. Bana acılarını yolla kadın. Hak etmiyorsun. Evde düzüne düzüne fotoğraf yetmiyorsun. Yaralarını kapat. Hak etmiyorsun. Hala neden seviyor? Naz etmiyorsun. Kadın sevme beni. Ben seni hak etmiyorum. Kalbin çığlık çığlığa atarken yetmiyorum. Üzülme demişsin. Şikayet etmiyorum. Nasıl olur da üzülmem, pişmanlık kendi yolum. Yollarına dar ağacı kur. Artık uzanamayım. Bilirsin sessiz bir sinemayım. Bu sana yolladığım risalenin son balayı. Şu zıkkıma koydum yine cebimdeki son parayı.
Geceden karanlık sebebim, geceden mülteci kederim. Korkarım dönmez yüreğim, korkarım güzelim korkarım. Geceden karanlık sebebim, geceden mülteci kederim.
Korkarım dönmez yüreğim. Korkarım güzelim, korkarım.
Ben kimse duymadı sen gibi. Ne garip adamım. Boş bir odada simsiyah bir ekran kadarım. Artık ısıtmıyor içimi közden ırkalarım. Çünkü insanların soğuk yüzüne kanarım. Bıraktım kumarı, bıraktım yalanı. En çok elimden yok olmana yanarım. Artık uyku da yok, özlemiyorum sanırım. Seni bin bir çiçek kokusunun mabedinden tanırım. Beni kimse sevmedi sen gibi. Ömrüm kurusun. Sen şu an odamda en yalancı konusun. Biliyorum, sen benden daha da fazla dolusun. Ama ne çare, aklımda çözemediğim sorusun. Oynadığım en büyük kumarsın. Orası yaz belki, burası kış masalı. Sevgine yenik düşüp girme kalbe incecik. Burası en büyük yaran yer, belki donarsın. Nitekim kırık bir kalbe düştük. Elimde tek silahla harbe düştük. Seni mi kurtarayım kendimi mi? Kalp kalbe ait fakat kalp kalpten neden üstün? Artık severiz de dün gibi gelmez tadı. Artık ölsek de faydası yok kalmaz adı. Artık ne yapsam da dün gibi olmaz tadı. Neyse sen beni sevme kadın.
Geceden karanlık sebebim, geceden mülteci kederim. Korkarım dönmez yüreğim. Korkarım güzelim, korkarım. Geceden karanlık sebebim, geceden mülteci kederim. Korkarım dönmez yüreğim. Korkarım güzelim, korkarım. Geceden karanlık sebebim, geceden mülteci kederim. Korkarım dönmez yüreğim. Korkarım güzelim, korkarım. Geceden karanlık sebebim, geceden mülteci kederim. Korkarım dönmez yüreğim. Korkarım güzelim, korkarım.
Production Beat.